Mutlu günler arkadaşlar. Ee, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ısı kontrol cihazları ve sistemleri ile ilgili konuşacağız biraz. Bu uzun bir süreden beri video yayınlayamıyorduk. Takipçilerimizden sorular geliyor. Soruların bir kısmı da bu yönde gelince, e, ısı kontrol sistemleri ile alakalı gelince biraz bu konuyla ilgili bir şey yapalım, bir video yapalım, bir devre yapalım, açıklamalı sistemi çalıştırıp bir gösterelim dedik. Şimdi ne kadar e, teknik olarak bazı şeyleri anlatsak da görsel olarak video çekip bunu devre halinde çalıştırıp göstermekle aynı olmuyor haliyle. O açıdan e, bir devre yapıp sizlerin de bunu bunu sistemin mantığını, ısı kontrol cihazlarının bağlantı ve mantığını anlamanız için yardımcı olur diye düşünüyoruz arkadaşlar. Umarım e, birlikte bu videoyu sona kadar beraber e, şey yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ısı kontrol cihazları arkadaşlar ana mantık olarak adı üstünde ısıyı kontrol etme amaçlı cihazlardır. Yani herhangi bir ortam ısısı olabilir, herhangi bir sıvının ısısı olabilir, herhangi bir fırının ısısı olabilir. Yani bu tip şeylerde genelde ısı kontrol sistemlerini, cihazlarını kullanıyoruz. Benim elimde şu anda Temco marka E S M doksan dokuz yirmi koduna sahip bir tane ısı kontrol cihazım var arkadaşlar. Çalıştığım işletmedeki bir fabrikadan sökülme bir cihaz. Ee, şimdi ısı kontrol cihazlarında çıkışları vardır bunların, röleleri vardır üzerinde. Bu röleler vasıtasıyla girdiğiniz set değerine göre ortam ısısını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu böyle anlatmakla az sonra göstereceğim şekilde anlatmanın arasında çok fark var. Şimdi yanında bir tane kontaktör var. Bakın arkadaşlar, dikkatinizi çekmiştir. Bu kontaktörün amacı, buradan bakın şu fişi, kontaktöre gelen fişi, bunu elektriğe buradan fişe bağladım. Şurada faz nötr var kontaktör girişlerinde ve şuradan faz nötr kontaktör çektiğinde çıkacak ve şu kettle'a gelecek arkadaşlar. Şu kettle'ın içinde küçük bir kendimce yaptığım rezistans var. Bunu ısıtması için koydum. Ee, şu görmüş olduğunuz termokupul de ortam ısısını ölçen e, termokupulu şimdi bu kettle'ın içine daldıracağız arkadaşlar. Bu kettle'ın ısısını ölçmeye çalışacağız. Buradan bir set değeri gireceğiz ve bu set değerini burada göreceğiz birlikte. Biraz bağlantısından bahsedeyim ilk önce, ondan sonra videoya geçelim.
Şimdi şu en sağda gördüğünüz e, şu küçük klemens soket, şöyle yazısını da okuyabilirseniz. Burası besleme girişi cihazımızın arkadaşlar. Zaten üstünde yazıyor iki yüz otuz volt diye. Faz ve nötr giriliyor buraya. Hemen yanında e, alarm rölesinin çıkışı, alarm çıkış diyor bakın, alarm out. Ve hemen onun yanında da e, proses rölesinin proses çıkışı var. En sağda da bakınız e, P T yüz veya termokupul çıkışları var. Girişleri var daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Elektrik mantığında buraya giriş oluyor. bir iki üç nolu girişler e, P T C yani e, ısı kontrol e, termokupul sistemlerinin, P T yüz sistemlerinin bağlanacağı alan. Şöyle e, bağlantı yerlerini kısaca göstermiş olduk. Şimdi şuradaki kontağı kullanacağız biz arkadaşlar. Şu kahverengi kabloda faz var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın kontrol kalemi yanıyor. Bu kahverenginin girdiği yer alarm çıkışın ortak ucu on numara bakın. Ben bunu N C'ye bağladım. on ve on bire. Yani kahverengiden siyaha kontak verecek bu. Normalde şu anda kontak vermiyor. Bakın herhangi bir elektrik yok. Ama bunu set değerini ayarladığım zaman ben e, kontak verecek az sonra. Birlikte e, onun mantığını göreceğiz. Bak şu siyah kablonun diğer ucu, bakın şurada göstereyim. Kontaktöre geliyor. Şu kontrol kalemin ucuna bakarsanız. Yani buradan devreyi tamamlamış oluyor. Bağlantısı bu şekilde. İsteyen videoyu dondurup daha detaylı da bakabilir arkadaşlar bu bağlantı yerine. Şimdi geri cihazın ön tarafına gelelim. Şu an ortam ısımız yirmi sekiz dereceymiş arkadaşlar. Ee, set değerimizi girelim ve kettle'ımızın içindeki suyun ısınmasına bakalım. Su zaten ılık biraz da önce şu termokupulu bir daldıralım içine. Bakın şöyle suyun içine termokupulumuzu girdirdik. Ve suyun ısısına göre hemen okudu, biraz yükseldi bakın. Isı otuz altı otuz yedi derecelere çıktı. Ama biz bunu ne yapmak istiyoruz? Daha yükseltmek istiyoruz. Ne istiyoruz mesela? Kaç olsun bu? seksen derece olsun mesela. Şuradan ayarlayalım seksene.
seksen beş diyelim. Bakın seksen beşe tıklar tıklamaz sesi duydunuz. Kontaktör hemen burada çekti ve buraya bakın şöyle göstereyim. Kontrol kaleminin yanmasını görüyorsanız hemen kontaktörün çıkışına enerjilendirdi arkadaşlar. Buradan da kettle'ın içindeki hareketlenmeyi de muhtemelen görüyorsunuz. Şu an ortam ısımız yükselmeye başladı. kırk üç, kırk dört, kırk beş. Evet, yükseliyor. kırk altı. Bu nereye kadar gidecek? seksen beş dereceye kadar yükselecek ve kontaktör kendini bırakacak arkadaşlar. Şimdi bunu biraz e, takip edelim. Böyle. Bir yandan da kettle'a bakalım. Kettle'ın kaynaması evet güçlenmeye başladı bakınız. elli iki, elli üç yükseliyor. Bu seksen beş dereceye az sonra geldiği anda bu kontaktör enerjilenmesini bırakacak şak diye ve sistem ısıyı kapatacak arkadaşlar. Şimdi termokupullardaki mantık bu şekilde. Ee, genel mantığıyla anlatabiliyoruz videolarda ama e, tabi haliyle bu termokupulun iç ayarları olsun, kendi içinde ekran ayarları olsun, bunlar için de haliyle bir videoluk bir alan bu. Eğer talep gelirse sizlerden bu şekilde bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Daha detaylı bu termokupullerin iç ekran ayarları ve bağlantı ayarları ile ilgili. Ben şu anda e, sıradan bir termokupul ve sıradan bir ısı kontrol cihazını bir sıradan kontaktörü çektirecek şekilde bir bağlantı yaptım. Şuradan e, set değerini ayarlamasını size gösterdim. Ben şeyi kullanıyorum. Alarm set değerini kullanıyorum. Siz belki buradan P, proset dediği proset set değerini kullanmak istersiniz. Yani o ısı kontrol cihazının sistemine göre değişiklik gösterebiliyor. Bakınız şu anda ısı yetmiş yedi derecelere yükseldi. Suyumuzdan da yavaş yavaş buharlar gelmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere seksen beşe geldiğinde ısıyı kesecek. Yani su kaynamadan bir nevi kapatacağız biz bu ısıyı. seksen üç, seksen dört, bakın yaklaştırayım. Evet, seksen beşte kontaktör sesi duydunuz, kendisini bıraktı. Isı seksen altı, seksen yedi biraz daha yükselir. Bu zaten orada doksanlarda bir yerde durur. Çünkü enerjiyi kestik. Şimdi ana mantık bu şekilde arkadaşlar, ısı kontrol sistemlerinde dediğim gibi ayarladığınız set değerine göre e, ısıyı artırıp düşürebilirsiniz. Bu şekilde diyelim biraz daha ısıtmak istiyorsunuz. Bunu bir varsayım olarak size bir daha göstereyim. Hani kaynadığını belki görmek isteyenler olabilir. Diyelim ki su yüz derecede kaynıyor. Biz bunu doksan dokuz derece yapmak istiyoruz. Ya da yüz yapmak istiyoruz. Evet. Bakınız. Biraz daha arttıralım. Yani kaynadığını da görelim en azından. Buharlar geliyor ama bakın hemen doksan dereceyi geçti bile. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört. Evet, kaynamak üzere zaten şu anda suyumuz dalgalanmaya başladı. Şu an doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Kontaktöre dikkat edin arkadaşlar. yüz ve kapattı. Tam kaynamak üzereyken kapandı arkadaşlar. Buharları görüyorsunuz. Şu an yüz iki yüz üç derece diye gidiyor. Şimdi dediğim gibi eğer daha detaylı bu ısı kontrol cihazları ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumların altına yapacağınız yorumlarda gelen taleplere göre ben bu atıyorum bu Temco'nun E S M doksan dokuz yirminin e, ekran ayarları ile ilgili de bir video çekebilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu günler diliyorum arkadaşlar.